Ne oldu? Canın mı yandı? Babaannem demişti ki eğer bir erkek ve bir kadın ıssız bir yerde yalnız kalırsa... ...geriye ya dost ya da aşık olarak dönerlermiş. Ama ya bu iki kişi onlar gibi gizlice dönerlerse ne olur? Babaannemin bu durum için bir sözü var mı baba? Hı? Hı, göreceğiz. Eğer bu şekilde gizlice eve dönmüşlerse biz de doğru tele bastığımızı varsayacağız Fahat. Bu hangi tel ki enstrüman kendiliğinden çalmaya başladı? Evet Fahat. Tam olarak bunu öğrenmemiz gerek. Gel hadi. tişörtünü çıkar. Çok ayıp. Beni yarı çıplak görmek istediğini söylesen olmaz mı? Numara yapmana gerek yok yani. Çöp adam nedir bilir misin? Ona benziyorsun da. Hadi kalk tişörtünü çıkar. tişörtünü çıkar da şu kremi sürebileyim. Şimdi biraz uzan. Kalkmak yok. Sürdüğüm krem sırtının ağrısını dindirir. Bu kız gerçekten kafayı yedi artık. Aptal. Tamamen kafayı yedi. Ben uyuyabileyim diye bütün gece hareket etmemiş. Ne gerek vardı ki? Şimdi çek acısını. Şeker kamışı suyu içmeyi seviyor. Otoyolda kaybolmaktan mutlu oluyor. Gerçekten çok tuhaf şeyleri seviyor. Onun gibi bir kızla bir gün geçireceğimi rüyamda görsem inanmazdım. Onunla bir gece geçireceğim... ...kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Hem de hiç kavga etmeden. İyi de o zaman neden... ...sabahtan beri onu düşünüyorum? neden acaba Eve dönmeyi hiç istememiştim oysa Ne oluyor bana? Hayır canım. Olmaz öyle şey. Gereksiz yere tasalanıyorum. Bundan bir anlam çıkmaz. Yani o kadar kötü biri değil. Ama seveceğim kadar iyi bir de değil. İmkansız. Sevmek? Zeynep Abdullah. İmkansız. Beğendin mi? Biliyordum baba. Zeyn'in bu yemeği beğenmeyeceğini biliyordum. Hayır. Beğendim. Çok lezzetli olmuş. Senin için fazla acı değil mi? Hiç de değil. Gayet iyi. Bak bu tuhaf. Benim dilim yanıyor çünkü. Ha, bundan emin misin gerçekten? Acısı benim için bile biraz fazla. Ha öyle mi? Bence gayet iyi olmuş. Hmm. Belki acı yemeye alışmışımdır artık. O zaman tabağını bitir. Ali, biraz daha koy. Bana müsaade çocuklar. Siz devam edin lütfen. Gidip biraz eh, kitap okuyacağım. Hem biraz annenizle vakit geçiririz. He? Ha, tamam baba. Ben de kalksam iyi olur. İki karım da beni bekler. Gidip ne yapıyorlar bir bakayım. Acı fazla geldiyse... Biraz bundan al. Tatlı sana iyi gelir. Bunu senin için yaptım. Teşekkürler. Ben doydum. Bu kadar yeter. Neden? E, e, demek istediğim... Son günlerde pek bir şey yemiyorsun. Gerçekten hepsi çok lezzetli olmuş. Ama ben doydum. Sırtın nasıl? Şimdi daha iyi ya. Çok daha iyi. Biraz dinlenirsem bir şeyim kalmaz. Alya. Bari sen ya kızım. Çan teyze ben de aç değilim. Bir şey söyleyeyim. Zeyn'le aranızdaki ilişki çok değişti. Allah nazarlardan saklasın. Dayısının yeğeni neden o kadar mahcup hissediyor ki? Öyle bile olsa bunu babamla abimin önünde belli etmemesi gerekirdi. Bunu nasıl bir izlenim bırakacağı ortada. Dahası bu utangaç tavırlar asla ona göre değil. O zaman sebebi ne? Neden bilmiyorum. Eskiden onunla konuşmak o kadar kolaydı ki. Hiç çekinmezdim. Ama şimdi kendimi bir tuhaf hissediyorum. Bu durum böyle devam edemez. Onunla konuşmalıyım. Hem de hemen. Yanlış bir fikre kapıldıysa eğer bunu hemen düzeltmeliyim. Anlamak zorunda. Çünkü benim öyle bir derdim yok. Ama onun kafasında böyle bir şey varsa eğer buna son vermeliyim. Bu bir yanlış anlaşılma. Sahi dayısının yeğeni nerede ki? Odaya nasıl gideceğim? Karşısında durmak bile garip hissettiriyor. Ama geceyi de burada geçiremem. Geri dönmek zorundayım. Hadi Ali Zeynep Abdullah. Bu evham sana göre değil. Rahat ol. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова gerginliği boş ver. Onunla konuşmam gerek. Hem de bugün. Eğer bir yanlış anlaşılma varsa iyi olur. Onu da bugün açıklığa kavuştururum. Odaya nasıl gireceğim? Onunla yüzleşmeyi hiç istemiyorum. Ama geceyi de burada geçiremem. Odaya gitmem gerekecek. Hadi Alya Zeynep Abdullah. Sen sakın gerilme. O gerilsin. Söylesene bana. Zeynep Abdullah'tan korkuyor musun yoksa cehenneme kadar yolu var? Hadi şimdi git. Baksana. O zaman onunla konuşmazsan... Zeyn. Evet. Söyle. Seninle biraz konuşmak istiyorum. Vay canına. Söyleyecek sözü varmış. Harika. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Ne hakkında? Aa, şuna bak benden bir adım önde gidiyor. Anlaşılan ne düşündüğümü anlamak için önce beni konuşturmaya çalışacak. Karıcığım beni köşeye sıkıştırmak istiyor. Ama bu iş o kadar da basit değil. Beni kolayca oyuna getiremeyecek. Hayır. Olmaz. Önce sen söyle. Hem zaten acelem varmış gibi görünüyorsun. Hadi konuş. Korkacak bir şey yok. Korkmak mı? Sen benim sana ne söyleyeceğimi biliyor musun ki? Elbette. <laughs>